Arkadaşlar dakika elli iki. Mbappe orta sahada topu aldı. Sağdan geçti. Sola doğru bak. Bir koy.
Rüştü atlayıp tutacak. Ben artık mesela böyle sikit aşağıya aydım şey olmuyorum böyle artık. Yani tam mal bu çocuk deyip geçiyorum mesela. Uykun gelmiş, yorulmuşsun sanırım. Sikinin keyfine göre yorum yapıyor abi adam işte.
Hemen tatil ne? Sen ikinci, üçüncü görüşmeleri yap. Zaten ne demişti? Bana güven vermesi gerekiyor dedi kız. O yüzden ona güven
Abi sen her geldiğinde elli dolar verirsek biz nasıl para kazanacağız ya? Ben bu tip adamları koruyorum. Merhaba, bu sabah uyandım, en sevdiğim koyu biramın bittiğini fark ettim. Çok da sikimde. Ama böyle arkama yaslanıp çil çil. Dünya su açım dese anlayacağım. Çil bir simülasyon serüveni. Lan iki cümle yazı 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 yazacağız diye iki yüz T L para mı alınır? E amına koduğumu. Kardeşim sana soruyorum. Mantıklı cevap ver. Götünü sikerim amına kodumun çocuğu. Yılbaşı haram değil mi abi?
Özledim bu kaçıncı unutup giden yine ben mi?